Hiç tanımadığın birisiyle bütün masraflarını biz karşılasak date'e çıkmak ister misin? Ama date esnasına kadar görmeyeceksin.
Olur, deneyelim.
Seni hiç tanımadığın birisiyle date'e çıkartalım mı?
Olur kanka.
Nasıl hissediyorsun? Heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyım.
Evet, burada bir kısa makyaj yaptıralım sana. Can şu anda hazır. Panzoretti'de Siena'yı bekliyor. Sienna da geliyor. Burada tanışıyorsunuz. Okey misin? Can'la date'i devam ettirmek istiyor musun? Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çok güzel bir video serisiyle yine sizlerle beraberiz. Bugün daha önceki serimizde aldatılmış olan bir tane erkek arkadaşımızı rastgele birisiyle date'e çıkartacağız. Şöyle bir fotoğraf geldi. Doğru kız mı? Evet.
Neydi bu arada? Yusuf ben.
Melisa.
Çok içimden geldi. Bir kere sarılabilir miyim sana? Olur mu?
Bundan sonra yeni serimiz rastgele date serisi. Yani tanımadığımız kişilerle bazen videoda aldatılan kişileri, bazen de hiç tanımadığımız kişileri date'e çıkartacağız. Şimdi başlayalım. Tek tek soracağım. Bakalım kızlardan kim kabul edecek, kim date'e çıkmak isteyecek. Sonrasında hazırlık aşamalarını göreceksiniz. Ondan sonra da hep beraber date sahnelerini göreceğiz. Umarım güzel bir video olur. Bu konseptin devamı için bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. O zaman hazırsanız videomuz başlasın. Şu arkadan gelen kız olur mu date için? Beğenir mi acaba? Merhabalar, bir içeriğimiz var da. Teşekkür ederiz. Güzel böyle hani bir kız bulalım ki çocuk da en son ayrılık yaşamıştı ya, sevinsin bir. Güzel gelsin ona da. Bakalım rastgele şimdi kızlara soracağım. Bir kişiyi bulup devam edelim. Bu gelen kız güzel. Bu gelen kız da bence güzel bir date olur. Merhaba, hiç tanımadığınız biriyle date'e çıkmak ister misiniz? Evet. Güzel bir... Niye burada güzel bir kız göremiyorum ben? Yaşlı bir abla ayarlasak acaba çocuk şey olur mu? Date'i kabul eder mi? Orta yaşlı diyelim. Merhabalar, bir şey soracağım. Gitti. Bulacağız, bulacağız arkadaşlar. Relax. Her şeyi halledeceğim. Şu üçlünün arasına dalırsam bence bir kişiyi date'e çıkmaya ikna edebilirim. Merhabalar, hiç tanımadığınız birisiyle date'e çıkmak ister misiniz?
Teşekkürler.
Teşekkürler, iyi günler. Hiçbiriniz mi? <laughs> Yok kimse yok, tamam. Birazcık bulacağım ama ya, bulacağım. Şimdi bulacağım, sıkıntı yok. Merhabalar, tanımadığınız biriyle date'e çıkmak ister misiniz?
Teşekkürler.
İyi günler. Bulacağım. Bulacağıma eminim. Sadece bana biraz zaman verin. Bulacağım. Şu ablaya da bir sorsak olabilirdi, gel. Abla merhabalar. Tanımadığınız birisiyle date'e çıkmak ister misiniz?
İstemem.
Teşekkürler. <laughs> İstemem. Merhabalar, bir şey soracağım. Hiç tanımadığın birisiyle date'e çıkmak ister misin?
İstemem.
Bütün masrafları karşılasak.
İstemem.
Neden?
Erkek arkadaşım var.
Ha tamam, teşekkür ederim.
Merhabalar, bir şey soracağım. İsim nedir?
Tabii, buyurun. Siyana.
Siyana, hiç tanımadığın birisiyle bütün masraflarını biz karşılasak date'e çıkmak ister misin?
Bilmiyorum.
Denemek ister misin? Gideceğiz, date'e çıkacaksınız, tanışacaksınız, sohbet, muhabbet, yeme içme. Zamanın var mı?
Yani şu an var.
Zamanın var değil mi?
Evet.
Ama date esnasına kadar görmeyeceksin. Konsept bu. Görmeyeceksin, date esnasında tanışacaksın.
Date'e çıkacağım kişi yakışıklı mı?
Yakışıklı biri mi? Bence yakışıklı.
Yani olur, deneyelim.
Deneyelim mi? Tamam, hadi gidelim. Gel. Evet, şimdi seninle beraber içeri alışveriş yapmaya gireceğiz. Beğendiğin ürünler varsa al. Güzel bir değiştirelim seni. Sonrasında makyaj yapalım. Ondan sonra date'e gidelim. Hazır mısın?
Hazırım.
Girelim mi?
Olur.
Gel. Evet, burada bayan ürünleri de var. Sanırım sana uygun şeyler de vardır. Evet. Şimdi ne tarz bir şey giymek istersin? Nasıl hazırlanmak, ne tarz bir şey giymek istersin? Alıyor.
Etek, crop.
Etek, crop.
Evet.
Tamam. O zaman bak, deneyeceğim bir şeyler var mı? Ben de sana fikir vereyim. Etek bakalım var mı? Beğendin mi?
Evet.
Alt için bir şeyler bak istersen. İlk kombin bunlar mı?
Evet.
Dene bakalım nasıl olacak.
Tamam.
Bu arada kombinin bence çok yakıştı.
Teşekkür ederim. Güzel olmuş muyum?
Gayet gayet güzel olmuş. Çocuk aşık olacak görür görmez <laughs> diye düşünüyorum. Başka bir şey denemek ister misin yoksa bu mu aklındaki?
Aslında aklımda bir şey vardı. Onu da denemek istiyorum.
Tabii tabii. Biz bekliyoruz. Bir dene istersen.
Tamam.
Tamam, okey. Bence bu da gayet güzel oldu. Hangisini tercih ediyorsun?
Yani aslında bu daha çok kafama yattı gibi.
Kafana yattı. Ben çok aradayım. İkisi de güzel. Bu da güzel oldu diye düşünüyorum. Oylama yapamıyoruz çünkü <laughs> acilen gitmemiz lazım. Bu şekilde mi yapalım?
Evet. Bence bu şekilde yapalım.
Bunu diyorsun.
Evet.
Süper, tamam. O zaman bir de makyaj kısmına geçeceğiz. Kuaförde orada makyajın yapılsın. Oradan sonra devam edelim.
Tamam.
Gidelim mi?
Tamam, olur.
Tamam, hadi gidelim. Evet, date'e çıkacağın kişiyi merak ediyor musun?
Evet, çok merak ediyorum.
Hadi gidelim. Önce kuaför, ondan sonra date zamanı. Can selam.
Selam kanka.
Nasılsın, iyisin?
İyi şükür, sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Seni bu mutlu gördüm.
Yani kanka böyle bir şeyle geldiğin için mutluyum. <laughs> Değişiklik olur en azından bana da.
Evet. Aynen, süper. Arkadaşlar Can'ı öncesinden aradık, bilgilendirdik. Biliyorsunuz daha önceki videomuzda aldatılmıştı kendisi. Bu arada aldatılmadan sonraki süreç nasıl geçti senin için? Hani görüşemiyoruz, edemiyoruz. Nasılsın, iyisin?
Yani kendi yoluma devam ettim kanka. Ayrıldım, bu kadar.
Aha, hayatında birisi var mı şu an?
Hiç uzatmadım. Yok.
Peki süper. Bugün bütün masraflar bizden olacak şekilde seni hiç tanımadığın birisiyle date'e çıkartalım mı?
Olur kanka.
Deneyelim mi?
Deneyelim, olur.
Ama date'e çıkana kadar kızı görmeyeceksin. Güzel de olabilir, çirkin de.
Oo. <laughs> Tamam.
<laughs> Yani çok çirkin bir kız da olabilir.
Tamam, olur. Sorun değil.
Hazır mısın?
Sorun değil, hazırım.
Tamam, o zaman gidelim.
Hadi gidelim.
Sana yardımcı olacağım. Zevkim ne kadar kötü olsa da bu arada. Seni güzelleştirmeye çalışacağım. Evet Can, zevkli biri misindir? Kombin falan yaptığın zaman.
Yani kanka evet. Evet.
Mesela ilk date'e çıkacaksın. Karşı tarafında güzel olduğunu varsa şu an hiçbir detay vermiyorum sana.
Hı hı.
Çünkü çok güzel kız olduğunu düşün. Çirkin de olabilir, güzel de. Ona göre ne giymek istersin?
Yani kanka pantolon.
Önce bir pantolon değil mi?
Tabii.
Tamam.
Siyah kot pantolon.
Bu tarafta pantolonlar var. Eşofmanla mı gidiyorsun date'e?
Yok, ben eşofmanla geziyorum. Date'e hiçbir zaman eşofmanla gitmem.
Gitmedin. Buradan sana bir pantolon bir de üst ayarlayalım.
Tamam.
Ben normalde hiç pantolon giymem. Full eşofman.
Ben de eşofman seviyorum da date muhabbeti yaptığın için mecbur pantolon olacak şimdi.
Evet. Evet, bence de kız seni beğensin, ciddiye alsın.
Normalde siyah seçecektim ama evet siyah. Aynı olduğu için zaten buradan alacağım. Bu kanka bir tane. Gömlekler.
Şöyle bir şey yakışmaz mı sence sana? Hiç değil mi? Zevksiz olduğumu söylemiştim.
Bana yakıştırdığı şey bu arkadaşlar.
Bence gayet güzel bu arada. <laughs>
55-60 yaşındaki dedelerimizin giydiği.
Oha, o kadar da değil arkadaşlar ya.
O sportif. Biz şu an spora gitmiyoruz. Date'e çıkıyoruz, doğru mu?
Evet, daha ciddi bir şeyler değil mi?
Tamam. Evet. Şurada gömlekler var, onlara bakalım.
Tabii, bakalım. Evet, nasıl oldu sence?
Pantolon çok bol kanka ya.
Bir ciks olmadın mı ya?
Çok bol ama pantolon.
Bir yakıştı yani.
Acayip bol. Baksana. Acayip bol.
Hiç böyle aldatılmış ağlamış gibi durmuyorsun. Gayet neşeli duruyorsun.
Her zaman böyleyim ya.
Süper. Hayat bizi yıkamaz diyorsun.
Tabii tabii.
Süper. İnşallah date'e çıktığın kızı beğenirsin ve daha güzel günler seni bekler diyelim.
İnşallah. Ama bu olmadı. Bence bir pantolon gömlek daha.
Bence de farklı bir şey denesen daha güzel olur.
Ben bir tane seçtim. Size onu göstermedim.
Seçtin mi?
Evet, onu göstermedim.
Deneyelim mi onu da?
Tamam, deneyelim hadi.
Hadi deneyelim.
Hadi.
Evet, nasıl oldu?
Daha güzel kanka ya.
Daha mı güzel?
Evet, daha güzel.
Tişört tarzı bir şeyler yapsan.
Yok.
Bu mu? Final kararımız bu mu?
Yani kanka ciddi duruyor en azından.
Evet, bence de. Hani date'e çıkmışım. Ben ciddi bir erkeğim. Evlenmek istiyorum gibisinden bir kombin.
<laughs>
Gidelim.
Böyle oldu şimdi kuaföre.
Bence gayet güzel oldu. Bir ufaktan saçını yıkatalım ya da tıraş olacaksan olalım, devam edelim.
Evet yapalım.
Tamam, hadi gidelim.
Öyle yapalım. Hadi gidelim.
Evet, burada bir kısa makyaj yaptıralım sana.
Tamam.
Nasıl hissediyorsun? Heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyım.
Süper. Ben de merak ediyorum bu arada date'e çıkacağın kişiyi senin kadar.
Evet, ben de çok merak ediyorum.
Süper. Gel şöyle geçelim. Merhaba Özcan abi. Nasılsın?
İyiyim canım. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Özcan abi, Sienna. Bugün abi arkadaşımızı rastgele birisiyle date'e çıkartacağız.
Memnun oldum.
Güzel bir şekilde makyaj yapmamız lazım.
Tamam.
Ne yapabiliriz?
Şöyle sizi alalım.
Süper.
Evet, kolay gelsin. Ne durumdayız?
İyi gidiyor.
Süper. Heyecan var mı?
Evet, çok var.
Güzel. Umarım güzel olacak.
Umarım.
Evet arkadaşlar, şimdi Avcılar Espina Bayan Kuaförü'ndeyiz. Arkadaşımız Sienna hazırlanıyor. Aynı anda Can şu anda hazır. Panzoretti de Sienna'yı bekliyor. Sienna makyajları yapılıyor. 5-10 dakika sonra buradan çıkacağız ve görüşmeye gidecekler. Bakalım date nasıl olacak? Evet, şimdi Can arkadaşımız hazırlanıyor. Sonrasında Can geçecek Panzoretti'ye ve orada talibini bekleyeceğiz. Bekleyecek. Sonrasında biz sokaklara çıkıp Can'ın talibini bulacağız. Kankam şu anda talibinle ilgili hiçbir fikrin yok. Biz sokaklara çıkıp bulmaya çalışacağız. Nasıl hissediyorsun?
Allah değişik bir duygu kanka ya. Ya kaçarsam?
Değil mi? Ha?
Ya kaçarsam?
Ya kız kaçarsa?
<laughs>
<laughs> Kaçmazsın umarım.
İnşallah.
Bu şekilde. Rahat mısın bu arada?
Rahatım kanka.
Güzel. Hazırlıklarını yaptık. Giysini aldık. Kendini fresh hissediyor musun?
Yani biraz bir tık gerginim.
Bu arada kızı etkilemen lazım. Erkek tarafı olarak biliyorsun.
Ama ben de rahat ol.
Etkilerim diyorsun.
Evet.
Kızı etkile. Ondan sonrasında yaptığımız iş başarılı olsun. En azından devam edin.
Videodan sonra konuşursam herhangi bir sıkıntı olmuyor değil mi?
Yok tabii ki yani birbirinizi beğenirseniz zaten birbirinizin iletişimini vereceğiz. Yani amacımız o. Birbirinizi buluşturmak. Beğenirseniz de sevgili olursanız da ne mutlu bize. Bizim sayemizde bir ilişki başlamış olur.
Tamam, teşekkürler.
Süper. Biz teşekkür ederiz. Evet Özcan abi, çok teşekkür ederiz her şey için. Çok sağ ol.
Kardeşim ben teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.
Güzel oldu gayet.
Teşekkür ederim abi.
Eyvallah.
Her zamanki gibi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Panzoretti'nin önündeyiz. Şimdi Can'la date'e çıkartacağımız kız Sienna burada buluşacak. Date'e çıkacağın kız arabada. Hazırsan onu çağırıyorum. Biraz yıprandın, yorgun gibisin.
Yoruldum kanka, evet.
Yoruldun mu? Yol yordu.
Evet yoruldum. Evet.
Tıraşa gittik işte. Ondan sonra alışverişe gittik. Hazırsanız Sienna da geliyor. Burada tanışıyorsunuz. Gel bak kanka. Gel yanıma. Sienna hoş geldin tekrardan sen de.
Hoş buldum. Merhaba.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkürler, sağ olasın.
Evet, birbirinizi beğendiyseniz şimdi size çok güzel bir panzoretti ısmarlayacağız. Burada oturup panzoretti yiyerek birbirinizi daha detaylı tanıyabilirsiniz.
Tamam.
Hazırsanız geçelim.
Geçelim kanka.
Buyurun. Evet. Birazcık sorular soracağım birbirinizle ilgili. Sonra sizi yalnız bırakacağım. Daha önce panzoretti yedin mi?
Hayır.
Denemek ister misin?
Neden olmasın?
Sence nasıl bir şey?
Hiçbir fikrim yok.
İsmi sana ne çağrıştırıyor?
Hiçbir fikrim yok. Gerçekten hiçbir fikrim yok.
Süper. Sana ne çağrıştırıyor ismi? Panzoretti ismi.
Pizza tarzı gibi bir şey.
Pizza tarzı bir şey. Yaklaştın. Ama ben de tam <laughs> bilmiyorum ilk sefer. Ben de sizlerle beraber deneyeceğim. Şimdi arkadaşlar sizlere birbirinizle ilgili sorular soracağım. Sonra sizi burada yalnız bırakacağım. Bu arada sesimiz daha net gelsin diye telefon kullanıyoruz arkadaşlar ses kaydı için. Can, karşı tarafla ilgili beklentilerin nedir? Beklentini karşıladı mı?
Yani şu an tam tanımadan bir şey diyemem ama dış görünüş olarak güzel bir hanımefendi.
Dış görünüş olarak güzel, beğendim.
Evet.
Peki sen Can'ı beğendin mi?
Evet, ben de beğendim. Gayet hoş biri.
Süper.
Kaç yaşındasın bu arada?
18.
18.
Evet. Sen kaç yaşındasın?
22.
22. Süper. Şimdi arkadaşlar ben sizleri baş başa bırakıyorum. Panzorettilerinizi söylüyorum. Yemeğinizin tadını çıkartın ve birbirinizi tanımaya çalışın. Eğer ki date devam etsin dersiniz, sizi çok güzel bir gün bekliyor. O zaman sizlere iyi eğlenceler, afiyet olsun diyorum. Yemek nasıl? En son ne oldu? Bu arada arkadaşlar bir önceki videomuzda nişanlısından ayrılan arkadaşımız artık ekip arkadaşımız. Tanıştık ettik, yakın oturuyoruz.
Tanıştık.
Birbirimizi sevdik, artık ekip arkadaşımız. Diğer kızla erkek date'teyken biz de burada Panzoretti'nin tadını çıkartıyoruz. Nasıl, beğendin mi?
Gayet başarılı bu arada. Sana bir şey diyeyim mi? Daha önce böyle bir damak tadı şey görmedim. Hani direkt
Bu arada bu İtalyan muhabbetiymiş, İtalyan lezzetiymiş, sokak lezzetiymiş.
İtalyan muhabbeti aynen.
Bayağı sardı aga. Çok hoşuma gitti benim de. Anıl biliyorsunuz bizim sayemizde nişanlısından ayrıldı. Bu videoda yorumlarda belirtirseniz bir sonraki videoda seni date'e çıkartalım mı? Rastgele birisiyle.
Kesinlikle.
Arkadaşlar yorumları çökün. Bir sonraki videoda Anıl'a hayatının gününü geçirtelim. Onu rastgele birisiyle date'e çıkartalım. Yorumlara bekliyoruz sizi.
Eğlenmek benim de hakkım arkadaşlar.
Bence de. Kesinlikle. Hele o muhabbetten sonra hak ettin.
Bir çay içebiliriz.
Ne okuyorsun?
İşletme okuyorum.
Evet arkadaşlar, afiyet olsun.
Teşekkürler. Kesene bereket.
Teşekkür ederim. Öncelikle birkaç soru sorayım.
Tabii.
Panzoretti'yi beğendin mi?
Evet, güzeldi.
Güzel miydi? En çok sevdiğin ne oldu?
Çok güzeldi. En çok sevdiğim tatlısı ya. Evet.
Tatlısı güzeldi değil mi? Peki yemeği nasıldı?
Evet. Güzeldi. Eti çok boldu. Yani çok doydum, şişirdi beni, öyle söyleyeyim.
Doyurucu değil mi?
Evet.
Süper. Sen beğendin mi?
Ben de çok beğendim. Gerçekten çok başarılı. İtalyanlar bu sporu yapıyor.
Beğendin ha, süper.
Evet.
Çok güzel. Beğenmenize sevindim. Panzoretti'ye teşekkür ederiz bu arada. Bugün bizi misafir etti arkadaşlar. Şimdi sizlere birbirinizle ilgili sorular soracağım. Sienna ile ilgili merak ettiğin şeyler neler? Sorularını sor ona.
Hobilerin neler? Hobilerin ne yapmaktan hoşlanırsın? Boş zamanlarında ne yaparsın mesela?
Hobilerim yani gezmeyi çok seviyorum. Arkadaşlarımla takılmayı çok seviyorum.
Yeni yeni yerleri keşfetmeyi çok seviyorum. Yurt dışına çıkmayı çok seviyorum.
Çıktın mı daha önce yurt dışına?
Evet, çıktım.
Nereye gittin peki tam olarak?
Londra'ya.
Güzel yer.
Evet.
Güzel seçim.
Sen neleri merak ediyorsun Can'la ilgili?
Eğlenceli bir tip gibi gözüküyor. Yani sevgili olacaksak gerçekten de eğlenebilir miyiz?
Can?
Eğlenir bence ya. Eğlenceliyim evet. <laughs> Bazı konularda olmasa da onlar da çünkü erkeksel bir mevzu olduğu için eğlenceliyim çoğunlukla.
Eğlencelisin. Mesela eğlenceli olmadığın konular ne sana göre?
Yani erkek arkadaş muhabbeti <laughs> o.
Hı hı.
Diğer konularda eğlenceli.
Yani kıskanç bir insansın.
Evet, çok kıskanç.
Tamam. Onun dışında sevgilinin seninle eğlenmesi gayet okey.
Evet, tabii tabii.
Senin yanındayken eğlenir.
İstediği şey yapabilir.
Süper. Okey misin? Can'la date'i devam ettirmek istiyor musun?
Yani ben sevdim, evet. Devam ettirmek istiyorum.
Can, Sienna ile date'i devam ettirmek istiyor musun?
Tabii. Olur.
Süper. O zaman sizi dışarı alalım. Evet arkadaşlar, bugün Panzoretti'deydik. Bizi çok güzel misafir ettiler. Onlara teşekkür ederiz. Yemekleri de birbirinden güzel ve doyurucu. Panzoretti İtalya'nın bir sokak lezzeti arkadaşlar. Her şey için çok teşekkür ederiz onlara da. Bu arada Panzoretti'nin paket servisi başlamıştır arkadaşlar. Yemek sepeti, Getir Yemek, Trendyol'dan sipariş vererek siz de bu lezzetin tadına bakabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. O zaman date devam ediyor. Evet arkadaşlar, şimdi mekanın önüne geldik. İçeri gireceğiz. Eğlenirsiniz. Ben de sizi çıkarken alırım. Nasıl, memnun musunuz birbirinizden?
Evet, evet.
Memnunsun Can'dan sen?
Evet.
Süper. Arkadaşlar biz bu arada yolda görüntüleri siz görmediniz. Baya baya muhabbet ettik. Baya baya birbirlerini tanıdılar. Panzoretti'den çıktık. Şimdi mekana geldik. Mekanda güzelce eğlenecekler. Kurtlarını dökecekler. Sonra birbirinize artık isterseniz numaranızı verirsiniz. Biz de aradan çekiliriz. O zaman hazırsanız eğlenmeye gidelim.
Hadi gidelim.
Nasıl geçti?
Gayet güzel geçti. O da gayet iyiydi. Çok heyecanlıydı benim için ilk seferimde. Genelde tanıdığım insanlarla date'e çıkarım. Tanımadığım insanlarla ilk defa böyle date'e falan çıktım.
Beğendin mi peki?
Beğendim, gayet iyi vakit geçirdik, güzeldi.
Süper.
Kanka normalde böyle bir şeye kalkışmam yani. Tanımadığım bir insana date'e çıkmak, belki karşındaki insanı beğenmeyeceksin, kırmadan onu nasıl söyleyebilirsin, o düşünceye girdim. Sonra dedim deneyelim hani ne olur ne olmaz. Orada bir heyecan bastı. Sonra dedim aman dedim boş ver <laughs> ne olacaksa olsun. Gittik işte, bu kadar.
Birbirinizi ilk sefer gördüğün zaman Panzoretti'nin orada ne düşündün?
Kanka ne düşündüm inan hiç bilmiyorum ya, böyle bir şey heyecan bastı içime, ne konuşacaksın, ne edeceksin, ne edersin, tanımıyorsun etmiyorsun, daha önceden hiç konuşmamışsın. Yani ondan sonra doğaçlama gelişti zaten her şey.
Güzel oldu mu peki sence?
Yani evet.
Süper. Sen Can'ı ilk gördüğün zaman ne düşündün?
Yani ben de biraz heyecanlandım önce.
Hı hı.
Sonra biraz panik oldum. Ama sonra yani iyiydi. Rahat olmaya başladım.
Hı hı. Sohbetiniz nasıl geçti Panzoretti'de?
Sohbet de bayağı iyiydi.
Süper. Uzun bir yolculuğun ardından mekana geldik, klaba geldik. Orada da ben dışarıda eğlenirken sizler içeride çok güzel eğlendiniz. Senin de danslarını gördük. Sen de çok eğleniyordun gibiydi. Club kısmı nasıldı?
Kanka ben zaten clubçıyım ya. Club'a girdiğim anda yani o ortama ait hissediyorum kendimi, anladın mı? Seviyorum.
Normalde ortamları seviyorsun.
Çok kanka, bayılırım.
Süper. Peki senin nasıl geçti club maceran?
Benim de çok iyiydi. Ben de club'ları çok seviyorum. Dans etmeyi çok seviyorum.
Süper. Onu gördük. <laughs>
<laughs> Bayağı güzeldi ya.
Evet.
Güzel vakit geçirdik. Sevdim yani.
Club'da çok güzel eğlendik arkadaşlar. Ve gecenin hangi para?
Benim paramı ver. Benim paramı ver.
Hangi para?
Paramı ver.
Hangi para?
Bu date'e çıkınca para vermiyor muydun 10.000 lira?
Date'de para yok bro. <laughs> Sevgili aldatma, parayı kaçırdın. <laughs> Evet arkadaşlar, Club'da çok güzel eğlendik, çok güzel zaman geçirdik. Şimdi finalde ofise geldik. Buradan da arkadaşlarımızı evlerinize bırakacağız. Her şey için teşekkür ederiz. Katıldığınız için, bulunduğunuz için çok teşekkür ederiz. Son olarak buradan ikinizi de evlerinize bırakacağız. Birbirinizi beğendiniz mi? İletişim adreslerinizi almak ister misiniz? Yani devam ettirmek ister misiniz?
Aldım zaten kanka ya.
Bir dakika aga. Bu konsept böyle değildi. Biz ne oldu? Niye verdin? Ne ara aldın?
İnstagram aldım kanka, fazla bir şey değil.
Tamam. <laughs> Bizden izinsiz. Peki birbirinizin numarasını alıp bundan sonra görüşmek ister misiniz?
Yani olabilir kanka.
Sen?
Olabilir.
Tamamdır. O zaman ben çıkıyorum. Sizleri baş başa bırakıyorum. İrtibat alın birbirinizden. Ondan sonra sizleri eve bırakalım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.